Herkese merhabalar. Bu videoda size elinizdeki paraları nereye satabilirsiniz, kimler alır, nasıl satarsınız bunu anlatacağım. Şimdi elinizdeki para eski veya yeni olabilir. Örneğin şöyle eskiden kullandığımız 10 milyonlar. Burada şöyle çeşitli kondisyonlarda yaklaşık 15-20 tane para var. Ya da şöyle bir önceki videoda anlattığım gibi özel seri numaralı bir para olabilir. Örneğin şu Solid 8 gibi. Bu arada bu video maalesef izleyiciler tarafından anlaşılmadı. Pek değeri bilinmedi. Birçok kişi bu paranın böyle değerli olabileceğine inanmadı. Yani üzücü tabii bu durum. Daha sonra bununla ilgili daha fazla detaylı bilgi vereceğim. Türkiye'de ve dünyada nasıl böyle yüksek fiyatlara satıldığının videosunu da paylaşacağım sizlerle. Umarım herkes bu verdiğim bilgilerden faydalanabilir. Neyse, konumuz bu değil. Ve şurada mesela bir polimer para albümüm var. Görsel olarak da bunu çıkarmak, göstermek istedim. Spesimen paralar hariç burada yaklaşık 100 tane, hepsi birbirinden farklı 100 tane para var. Tamamlamak istediğim birkaç para daha var, polimer para. Onları da tamamlayayım, onları da satın alayım. Daha sonra sizlere şöyle bir polimer para albümü videosu yapacağım. Evet, yani elinizdeki para eski veya yeni olabilir. Hiç fark etmez. Herhangi bir para olabilir. Bunu nasıl satarsınız, kime satarsınız, alacak kişiyi nereden bulursunuz? Şimdi bunun için en iyi yöntem para müzayedesi, para mezatı düzenleyen şirketleri kullanmanız. Peki bunları nereden bulacaksınız? Bu para mezatı, para müzayedesi şirketleri nereden bulacaksınız? Çok basit. Hemen onunla ilgili de bilgi vereyim. İnternette tarayıcınızda para müzayedesi, para mezatı diye arama yapacaksınız ve birçok şirket çıkıyor. Ve bunların iletişim bilgileri de burada mevcut. İşte telefon bilgileri, WhatsApp numaraları ve e-posta adresleri mevcut. Buralarla iletişim kurabilirsiniz. Eğer uygun görürlerse elinizde neler var, ortalama değerleri nedir gibisinden, işte oraya göndermenize uygun mu gibisinden belki sizden bir fotoğraf isteyebilirler. Fotoğrafını çeker paylaşırsınız. Ürünleri gidip hani elden teslim etmenize de gerek yok. Kargoyla gönderirsiniz. Kargo anlaşmaları mevcut. Tutarlar çok yüksek değil. Yaklaşık ortalama 100 lira civarı diyebilirim. Kargoyla da gönderirsiniz. Sonra sizin için paralarınızı, ürünlerinizi internet üzerinden işte bu canlı düzenlenen para mezatına eklerler, çıkarırlar. Ürünlerinizin böylece orada satışa çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Şu bilgiyi de verelim komisyonla ilgili. Bazı şirketler komisyon almıyorlar. Satıcıdan komisyon almıyorlar. Veya işte 1000 lira ve üzerindeki ürünlerden komisyon almıyorlar. Komisyon alanlar da %15 alıyorlar. Yani şöyle bir örnek verelim. Orada 1000 liralık bir ürününüz var diyelim. Ya işte gönderdiğiniz para 1000 liraya satıldı diyelim. Eğer sizden komisyon keseceklerse 150 lira keserler, 850 lira hesabınıza yatar. Yani böyle basit bir hesaplama yapabilirsiniz.
Evet, yani elinizdeki parayı satabileceğiniz kişiler aslında yani koleksiyonerler, koleksiyonu yapan, koleksiyonu yapacak olan kişiler. Bunlara en rahat ulaşabileceğiniz yöntem de, en çok koleksiyonere ulaşabileceğiniz yöntem de bu para müzayedesi şirketleri. Çünkü binlerce üyeleri var. Neredeyse her hafta veya haftada bir iki kere mezat düzenliyorlar. Sizler de paralarınızı buraya göndererek orada mezata çıkarak, mezata çıkmasını sağlayarak satılmasını sağlayabilirsiniz. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya ve böyle bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Destek olmak için lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bildirim zilini hemen açarsanız da paylaştığım videolardan hemen anlık haberdar olup hemen izleyebilirsiniz ve kazıklanmaktan da kurtulursunuz. Çünkü paraların gerçek değerlerini söylüyorum. Umarım bu bilgilerden, bu paylaştığım özel bilgilerden, başka bir yerde bulamayacağınız bilgi ve yorumlardan faydalanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.